Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Duy Beni dizisini sevenlerine kötü haber. Duy Beni dizisi önümüzdeki hafta ekranlara gelecek olan 20. bölümünde ekranlara veda ederek final yapacak. Dizinin 20. bölümünden set arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.